Merhaba arkadaşlar. Bugün bunların işini açacağız ve içlerinden süper kahramanlar çıkacak.
Evet arkadaşlar bakın böyle hamurlarımızın içine minik kinetik pardon kinetik kumlarımızın içine minik süper kahramanlarımızı koyduk sakladık.
Kinetikum. Üç cana, üç bana.
Evet üç tanesini Can e, bir dakika Can. Şimdi sen ilk önce e, örümcek adamı bul bakalım. Seç bir tane. Hangisinde olabilir örümcek adam? Tamam onu mu? Bir dakika önüne al önüne al önüne al. Kır bakalım şimdi.
Ne çıktı?
Kır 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 kır.
Ve Big Iron Man. Hayır.
Oo, hayır şimdi şimdi abi de sıra.
Şimdi sıra bende. Bende. Sonra yine sen açacaksın.
Ama bir abi bir sen Can.
Al şimdi karakterini. Belki sana çıkacak o.
Şimdi o karakter sana çıktı Can. O karakter sana çıktı.
Ama Can bak en güçlüsü bu. En güçlü Hulk'ı yok mu?
En güçlüsü sana çıktı. Bakalım başka kim çıkacak sana.
Anne ben şunu açmak istiyorum.
Aç bakalım anneciğim.
Bana
Kim çıktı? Ah kafası da koptu.
kafası kırık Thor çıktı.
İnanmıyorum. Kafası koptu Can abininkinin.
Anne o kırıktı zaten.
Kırık mıydı anneciğim? Tamam temizlemene gerek yok. Sana da bir tane tor çıktı.
Ama anne ya çok
Şimdi şimdi bakalım. Sen bir tane seç şimdi Can yine.
Ben bunu.
Bunu mu istiyorsun? Dur dur dur. Dur bir dakika.
şu an Can'dan bir puan önde gidiyor çünkü o daha iyi güzel bir karakter.
Çekiçle vur bakalım. Can bir puan önde gidiyor. Öyle açmak istedi Can. Bakalım kim çıktı Can?
Aynen.
Aa yine Iron Man çıktı.
Yemin et. Bütün Iron Man'i topladı çocuk.
Bir tane daha Iron Man çıktı Can'a.
Şimdi şundan güzel bir şey çıkar inşallah.
Bakalım Yağız'a ne çıkacak arkadaşlar.
Spider-Man.
Ben
Wow.
Ama sen Iron Man'leri çıkarttın Can.
Evet Yağız'a da bir tane örümcek adam, bir tane de Thor, Thor mu?
Şu an eşit gidiyoruz bence anne.
Evet eşit gidiyorsunuz. Can iki tane kaldı birini seçiyorsun.
Ama ben ba bakın arkadaşlar.
Ne oldu? Üst üste çıktılar. İki Iron Man birleşti arkadaşlar.
Can ben bunu aldım. İstersen sen şunu al. Seç bir tanesini. Seç beğen.
Evet bir tanesini seç. Onu seçti. Sırayla Yağız. Önce Can'ınkine bakalım.
Kaptan Amerika.
Wow.
O zaman bana kim çıkacak?
Kaptan Amerika çıktı Can'a.
O zaman bana ya Batman ya da süper kahraman çıkacak. Ay Superman.
Bakalım.
Ve Batman.
Bakalım bakalım. Batman. Evet Batman çıktı.
Hayır Superman'i koymadım mı?
Süpermen'i bulamadım anneciğim. Ama şimdi çıkan karakterlerimizi gösterelim arkadaşlarımıza. Bir tane Iron Man'imiz var. Ay pardon Kaptan Amerika. Büyük Iron Man mi deniyor buna Yağız?
Evet, Bi- Big Iron Man.
Big Iron Man. Bir tane normal Iron Man. Sendekilere de bakalım.
Spider-Man.
Spider-Man duramıyor ayakta. Onu şöyle hamurla koyalım.
Batman.
Spider-Man.
Batman.
Ay Spider-Man'i ayakta tutamadım Yağız'cığım.
Boş ver. O zaten şey bir karakter.
Evet.
Şöyle yerde dursun.
Ya niye ama yazık değil mi ya?
Bir tane de Batman.
Dur anne.
Bak ben şöyle yapalım dedim. Şunu şöyle hamura koyalım dedim. Hı.
Arkadaşlar çok eğlenceli yumuşak.
Evet. Çok eğlenceli, yumuşakmış hamurlar.
Arkadaşlar
Pardon, kinetik kumlar. Evet, bir de Batman'imiz var arkadaşlar.
Bir de bana Thor çıktı.
Şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar yorumlara kazan yazın sizce kim kazandı?
Evet. Kim kazandı?
Sizce kim kazandı?
Yani güç olarak sizce kim kazandı? Bunlar Yağız'a çıkanlar arkadaşlar.
Şunlar benim.
Bunlar da Can'a çıkanlar. Bence ikiniz de kazandınız çocuklar. Çünkü bu karakterleri
Hayır. Abi ben kazanamadı ben kazandım.
abin kazanamadı sen kazandın.
İkimiz de kazandık bence. Çünkü anne
Bence ikiniz de kazandınız.
Hayır.
Iron Man'ler de güçlü, Spider-Man, Batman de güçlü.
Ya zaten e, bu karakterlerin hepsi çok güçlü değil mi Yağız? Bence hepsi çok güçlü. Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne bence e, Thor'la Kaptan Amerika eşit desek, Iron Man a, Örümcek Adam desek, Batman'le de e, şey desek, Big Iron Man desek.
Bunlar en güçlü. Bence hepsi bunların güçlü karakter arkadaşlar. Sizin tabii ki düşüncelerinizi de merak ediyoruz. Ama şimdilik biz videomuzu sonlandırıyoruz.
Ben kendime de yapacağım şimdi. Çok güzel bir içerikmiş.
Evet.
Kendime de yapacağım.
Yaşa. Yaşa yankı.
Renkli. Evet.
Sen biz ikimiz bir daha yaparız tamam mı?
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.